Sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez. Sokrates bu sözü yüzyıllar önce söylemiş insanlara. İçinde yaşadığımız kentin sosyolojik yapısını ve yaşadığı hayatı kaç kişi oturup sorgulamıştır acaba kendi kendine? Ben nerede yaşıyorum? Yaşadığım kenti kimler idare ediyor ve ben bu hayatın neresindeyim gibi. Çoğumuz bunun farkında bile değiliz. Çünkü düşünmek, analiz etmek pek işimize gelmez. Önümüze ne konulmuşsa veya gözümüzle bakarız olaylara, sorgulamaya üşeniriz. Öyle de yaşar gideriz. Gözümüzle düşünüyoruz dedim de, trafikte bile ilerlerken sağ şerit bomboş, öndekini takip eder bekleriz. Bir yerlerde hep konuşuruz, şikayet ederiz ama doğru karar noktasını da bir türlü tutturamayız. Bir problemi adresine ulaşıp dile getirmeye üşeniriz. Ne kendimizin farkındayız ne de yaşadığımız kentin. Şahsen'in dediği gibi insan kendinin farkında olmadıkça bir hiçtir. Bunun için kendimizden ve yaşadığımız sokaktan başlamalıyız. Ne doğru ne yanlış diye sorgulamaya. Çünkü hayat bize istediklerimizi sunar. Öyleyse istemesini niye beceremiyoruz? Diğer kentler nasıl yapıyor bu işi? Öyleyse bizde bir sosyolojik eksiklik var toplum olarak. Bu kentin çıtasının nerede olmasının bilinci mi yok insanımızda? Tarihi yapısı ve coğrafi konumuyla Kahramanmaraş bunu çoktan hak ediyor. İşte yazarların ıstırabı bunun için bir kat daha artıyor. Çünkü onlar bu hayatın içinde iyi bir gözlemcidir. Neden değişmiyoruz halen? Bu şehir bizden bir şeyler bekliyor. Değişim insanın görülebilen tek niteliğidir. Gel şeyin dediği gibi değişmezsek gelişemeyiz. Gelişemiyorsak aslında yaşamıyoruz demektir. Bu sebepten gelişmemiş kentlerdeki durum insanın değişmezliğine, siyasette ahbap çavuş ilişkilerine bel bağlayan zihniyetlerdir. Bu kentin ufkunun açılmasını yine bu kentin insanının açacağına inanıyorum. Bir tarafta derdini anlatamayan suskun insanlar ve bizi seyreden bir kent. İşte bu tablo vatandaş olarak bizleri kahrediyor. Bunun içindir ki vizyonu olan, halkıyla diyalog kurabilen seçilmişlere ihtiyacı var bu kentin.
Bu yaşam tarzının farkına varmanın önemindedir bütün mesele. Dış dünyanın farkına varmak, kendimizin farkına varmak ve diğer insanların farkına varmak. Fark etmeden iletişim kurulmaz. Fark etmeden gelişilmez. Bunun için fark etmediğimiz kent de bizim olamaz. Babam lokantacı Kemal Önyurt'un 1959 yılında yazdığı bir şiirin dörtlüğü ile bitirelim. Yükseğinde şahin olur, tay olur. Ovasında mahsulleri bol olur. Her yiğidin bir alaya kol olur. Sahibin ölmüşe benziyor Maraş'ım.